Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. SolidWorks'teki bu dersimde sizlere İngilizcesi wrap diye adlandırılan sar komutunu kısa örneklerle anlatmaya çalışacağım. Önce bir parça sayfası açıyoruz. OK dedim. Arka planı düz beyaz olarak belirledim. Front plane ön düzleme çizim açıyorum. Daire komutumla orijin merkezli bir daire çizdim. Ve akıllı ölçülendirmemle bu dairemin çapını 50 mm olarak belirliyorum. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur komutuyla tek yönlü 200 mm boyunda bir silindir oluşturuyorum. Şimdi bir düzlem oluşturmam lazım. Bunun için referans geometriye geldim. Altından plane'i seçtim. Burada iki referans göstereceğim. Bir tanesi top plane, bir tanesi de silindirimizin yüzeyi. Bu yeni düzleme tıklayıp çizim açıyorum. Merkez çizgimi aldım. Şu şekilde yatay bir çizgi çiziyorum. Şimdi yuva yani slot komutlarından ilki olan straight slot aldım. Başlangıcını eksen üzerinde olmak kaydıyla şöyle açılı bir yuva oluşturuyorum. Akıllı ölçendirmemi aldım. Bu yuvamın yarıçapını 18 mm olarak belirledim. Şuradaki boyu arkadaşlar silindirimin boyu kadar yapacağım. Yani 200 mm olarak belirliyorum. Şuradaki açıyı da belirleyelim. Bu açıya da 60 derece diyebiliriz. Bu noktayla orijin arasına da bir ölçü verelim. Örneğin 30 mm nasıl? 25'i deneyelim. 25 iyi oldu diye düşünüyorum. Daire komutumu aldım. Buraya 3 tane daire çiziyorum. Bu eksen üzerine daha doğrusu. Kontrol tuşuna basarak her üç daireyi de dışarıdan seçip eşit yap ilişkisi veriyorum. Akıllı ölçülendirmemi aldım. Bu ölçülerden bir tanesini seçip 12 çap ölçüsünü verdim. Merkez çizgimi aldım. Şuradaki orta noktadan bir açılı bir eksen çiziyorum. Kontrol tuşuna bastım. Bu eksen çizgisiyle bu eksen çizgisini seçip dik ilişkisi verdim.
Aynalama komutumu alıyorum. Mirror Entities. Bu taraftaki 3 dairemi seçtim. Aynalama ekseni olarak bu ekseni gösteriyorum ve aynalama işlemimi tamamlıyorum. Bu işlemlerden sonra çizimimi tamamladım. İzometrik olarak bakıyorum. Wrap sar komutu. Wrap komutunu çalıştırdım. Wrap komutunda 3 tema özellik var arkadaşlar. Kabartma, boşaltma ve etiket biçiminde. Metot olaraksa yüzeysel ve analitik diye adlandırılan kısım. Şimdi alttaki kısımda bizim çizimimiz algılandı, seçili olduğu için burada hangi yüzeye sarma işlemi yapacak? Bu silindirin yüzeyini seçiyorum. Ne kadar kabartma vereceğim için kabartma vereceğim. Örneğin 4 milimetrelik bir kabartma vereceğim diyorum. Onaylıyorum. Onayladığımda görmüş olduğunuz gibi bu silindiri saran bir parçamız oldu. Buradaki düzlemi gizledim. Şimdi sadece son sardığım parça elimde olsun istiyorsam bunun için buradaki Extrude Boss Base'in altındaki Sketch'e tıklıyorum, seçiyorum. Unsurlardan Extrude Cut diyorum, kesme işlemi yap. Yönü bu tarafa çevirdim. Through All dedim ve onayladığımda şu şekilde sarma komutuyla oluşan bir parçamız, katı modelimiz olmuş oldu. Şimdi sar wrap komutuyla ilgili ikinci bir örnek yapalım. Tekrar bir parça sayfası açtım. Yine arka planı düz beyaz yaptım. Top plane'e üst düzleme bir çizim açıyorum. Daire komutumu aldım. Bir daire çizdim. Bu dairenin çapını 100 mm yaptım. İzometrik bakıyorum. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Bunu da arkadaşlar 80 mm yükselti ile katı haline getiriyorum. Şimdi yine bir düzlem oluşturacağım. Referans geometrinin altından plane'i aldım. Referans olarak bunda front plane'i seçtim. Yine silindirimin yüzeyini seçtiğimde bu yüzeyde yeni bir düzlem elde etmiş olduk. Bu düzleme tıklayıp yeni bir çizim açıyorum. Merkez çizgimi aldım. Hatta merkez çizgisini almayalım. Midpoint line'ı alalım. Midpoint line'ı aldım. Şu şekilde her iki tarafı eşit mesafede bir doğru çiziyorum. Kontrol tuşuna basarak orijin noktasıyla bu noktayı seçip dikeyde hizaladım.
Bu çizgimi seçip yardımcı çizgiyi dönüştürdüm. Bu çizgimin boyu ne kadar olacak? Şimdi burada bu silindirin açınımı yapmak lazım. Daha doğrusu buradaki silindirin çevresini bulmak lazım. Bu da arkadaşlar 2pi çarpı yarıçap kadardır. Bizim 2 çarpı pi çarpı çapımız 100'dü. Yarıçapımız 50 olacak. Şu kadarlık bir boya sahip olması lazım buradaki çizgimizin boyu. Bunun tamamını Ctrl A ile seçtim. Sağ tuş kopyala diyorum. Ve akıllı ölçülendirmemi aldım. Buna bu ölçüyü Ctrl V ile yapıştırdım. 314.16 mm çıktı. Bir de şuradan ölçü verelim. Bu da 5 mm olsun. Onay verdim. Kapatıyorum. Şimdi bu düzleme tekrar çizim açtım. Bunda yazı komutunu çalıştırdım. Buraya arkadaşlar SolidWorks video dersleri yazıyorum. Tabii Türkçe karakter kullanmadım. Fontumu değiştirmek için Use Document Font'taki check'i kaldırdım. Font kısmına geldim. Buradan font olarak ben Impact'ı kullanacağım. Im yazdığımda Impact geldi. Fontumu biraz büyütmek istiyorum. Örneğin 12 punto ya da 12 birim yapalım. Güzel. Şuradaki referans çizgimi kullanmak için bu kutucuğa gelip bu çizgiyi seçiyorum. Yazılarımın aralıklarını biraz açmak için ilk kutucukta %110 yaptım. Ve bundan sonra kısımda arkadaşlar bu çizgi boyu kadar bunu açmak istiyorum aralığı. Belki bir miktar üst kısımdan taşırmadan, evet sınıra yaklaştım. Bu şekilde bırakıyorum. Onay verdim. İzometrik baktım ve çizimi tamamladım. Bu seçiliyken, yani sketch'imiz seçiliyken yine wrap sar komutunu çalıştırdım. Yine bir kabartma işlemi yapacağım. Çizimi algıladı sketch olarak. Bunları da yüzeyimizi göstermemiz lazım. Şu şekilde yüzeyimizde gösterdiğimizde buraya kabartma yazımız oluşacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kabartma yazısını bu silindire eklediğimizde tek bir gövdenin olduğunu görmektesiniz. Yani birbirinden ayırmak için şunu yapmanız lazım. Buradaki boss'un altındaki sketch'i seçip arkadaşlar Extrude Cut demeniz lazım. Yönü çeviriyorsunuz.
Yani bu ölçüde girebilirsiniz. Through all da diyebilirsiniz. Bu şekilde bir kesme işlemi yaptığınızda şöyle all bodies dediğimizde sadece örneğin bu yazı kalacaktır. Son olarak yine parça ortamında bir sayfa açtım. Bunda da bir koni üzerinde bir uygulama yapalım arkadaşlar. Koni silindiri açıyla oluşturarak olmuyor arkadaşlar. Konide bir sketch oluşturmanız lazım, çizim. Front plane'e bir çizim açıyorum. Ve orijin merkezde şu şekilde bir taslak oluşturuyoruz. Yine taban yarıçapı 50 mm olsun. Yüksekliğimiz de 100 mm olsun. Unsurlar döndürerek katı oluştur. Döndürme ekseni olarak bu çizgiyi gösterebiliriz. Burada bir düzlem oluşturmamız lazım. Plane'i açtım. Örneğin front plane referans aldım ve konimin yüzeyine tıkladığımda şurada yeni bir düzlem elde etmiş olduk. Bu düzleme bir çizim açıyorum. Merkez çizgimle şu şekilde bir dikey orijinden, bir de şöyle bu eksen üzerinden, aslında bu komutu değil de midpoint line kullanmak lazım. Şu şekilde bir doğru çizdim. Bu çizgimi de construction line'a çevirdim. Belki ölçü girebiliriz. Burayı 10 mm yaptım. Bu çizgimizin toplam boyunda şu an bir açının hesabı yapmayacağım. Çünkü koninin farklı bir yerinden aldım. Tabandan almadım. Örneğin burası da 120 mm olsun. Yine buraya da bir yazı efekti uygulamak istiyorum. Bu düzleme tekrar bir çizim açtım. Yazı komutumu aldım. Öncelikle referans çizgimi gösteriyorum. Buraya siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ben adımı soyadımı yazıyorum. Yine fontumu belirlemek için buradaki çeki kaldırdım. Ve yine Impact kullanacağım. Impact seçtim. Fontumu büyütüyorum. 16 yapalım. Evet, şöyle büyükçe bir yazı. Yazı karakterimiz çok büyük oldu. Hemen tekrar bunu küçültmemiz lazım. 14'te nasıl oluyor bakalım.
14'te tam sınırda çıkıyor ama arkadaşlar sıkıntı yaratmaması bakımından onu 13,5 yapabiliriz. Evet, böyle iyi. Aralık vermeyeceğim. Çünkü sınırda bir yazı oluşturduk. Onay verdim. İzometrik bakıyorum. Sağ üstten çizime de onay verdim. Burası seçiliyken sketch ne yaptık? Wrap sar komutunu çalıştırdım. Ve yine burada konimin yüzeyini seçiyorum. Onaylıyorum. Burada şöyle bir hata verdi. Sınırda olduğumuz için bunu hemen küçültmemiz lazım. Edit Sketch diyorum. Ve şu yazının üzerine geldiğimde A harfini gördüğümde çift tıklıyorum arkadaşlar. Buradan fontu 12 puntoya çektim. Belki bir miktar karakterlerin arasını açtım. Tekrar onayladım. İzometrik bakıyorum. Sketch 3'ü seçtim. Wrap komutunu kullanıyorum. Yüzeyimi seçtim ve onay verdim. Evet, şimdi oldu. Düzlemimi gizliyorum. Burada da yine tek bir gövde olduğunu görüyorsunuz. Bunu ayırmak için ne yapmak lazım? Şu Revolve'un altındaki arkadaşlar Sketch'i seçip bunda da Revolve Cut'ı kullanabilirsiniz. Döndürme ekseni olarak bu ekseni seçtiğimde 360 derece. Yine All Body istiyoruz. Tüm gövdeyi seçtik ve şu şekilde bir yazı efekti oluşturuyorsunuz. Evet, bir dersimin daha sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.